Bugün değerli dostum Başbakan Edi Rama ile stratejik ortaklık seviyesindeki ilişkilerimizi ayrıntılı şekilde ikili görüşerek ele aldık. Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi mekanizmasının işler hale getirilmesinin önemine değindik. Konsey toplantımızı inşallah bu yılın ilk yarısında icra edeceğiz. Bunun için Dışişleri Bakanlarımız yine ikili görüşmek suretiyle tarihi belirleyecekler ve ona göre de adımı atacağız. Tabii görüşmelerimizde FETÖ terör örgütüyle mücadelemizi de değerlendirdik. Biliyorsunuz bu terör örgütü 15 Temmuz 2016'da demokrasimizi hedef alan başarısız bir darbe girişiminde bulundu. Milletimizin direnişi sayesinde boşa çıkardığımız bu terör eylemi sırasında maalesef 251 insanımızı alçakça bunlar şehit ettiler. Elinde masumların kanı olan bu yapının sadece Türkiye'ye değil, varlık gösterdiği her ülkeye büyük bir tehdit oluşturduğu aşikardır. Dost ve kardeş ülke Arnavutluk'ta FETÖ'nün halen faaliyet alanı bulabilmesi, evlatlarını şehit veren milletimizi derinden yaralamaktadır. Önümüzdeki dönemde Arnavutluk'taki FETÖ yapılanmasına karşı daha somut, kararlı ve hızlı adımlar atılması en samimi beklentimizdir. Değerli basın mensupları, Sayın Başbakan'la ekonomik ilişkilerimizi de masaya yatırdık. Ticaret hacmimiz geçtiğimiz sene %68'e yakın bir artışla 853 milyon dolar seviyesine ulaştı. Şimdi hedef 1 milyar dolar hedefimizi yakalayarak kısa sürede buna ulaşalım istiyoruz. Müteahhitlik hizmetleri de özellikle katıldığında Arnavutluk'taki en büyük yatırımcı Türkiye olacaktır. Yatırımlarımızın toplam miktarı 3,5 milyar dolardır. 600'ü aşkın firmamız yaklaşık 15 bin kişiye istihdam sağlamaktadır. Tabii biz bu rakamları yeterli bulmuyoruz. Bunun çok daha iyi bir konuma gelmesi lazım. Arnavutluk makamlarının vereceği güçlü destekle bu sayıların daha da artacağına inanıyorum. İlişkilerimizi her alanda derinleştirme, bu kararlılıkla da yolumuza devam etmeliyiz diye düşünüyorum.
Sözlerime son verirken özellikle hastane noktasındaki talepleri de ikili görüşmede değerli dostumdan aldım. Bu konuda Sağlık Bakanımıza da gerekli talimatı vermek suretiyle bu ihtiyacı insan unsuru noktasında inşallah gidererek orada da sağlıklı bir adımı atmakta üzerimize düşeni yapacağız. Tekrar toplantılarımızda aldığımız kararların ve imzaladığımız anlaşmaların hayırlara vesile olmasını diliyorum.